Herkese merhaba. Bu formül denenmiştir. Etkileri deneyenler tarafından ikinci haftadan itibaren görüldüğü beyan edilmiştir. Kısmet açmak ve zenginlik için bir dua. kırk gün boyunca her gün kırk bir defa Fatiha-i Şerife'yi oku. Sonunda birazdan vereceğim bu dua ile on üç defa dua et. Biiznillahi Teala, Allah'ın izniyle üzerine tüm rızık kapıları açılır. Sadece rızkının açılmasıyla da kalmaz. Bahtın ve kısmetin de açılır. Böylece tüm hayırlı işlerin yoluna girer. O dua bu duadır. Ya müfettih fettih, ya müsebbib sebbib, ya müyessir yessir, ya müsehhil sehhil, ya mütemmim temmim duasıdır. Bu duayı aşağıdaki açıklamalar kısmına sizler için yazacağım. Oradan okuyup yapabilirsiniz.